Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası, Bilinçli Tüketim Aritmetiği Test bir sayfa iki yüz iki ve iki yüz üç ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Devlet tüm bireysel emeklilik katılımcılarına aylık ödedikleri katkı miktarının yüzde yirmi beşi oranında ek katkı sağlamaktadır. on yıl boyunca her ay yüz T L yatırmayı düşünen İlker Bey bu süre sonunda devlet katkısı ile kaç T L birikim yapar? Şimdi bak, önce katkıyı bir normal yatıracağımız paranın üzerine bir koyalım. yüzün ne yapalım? Bir yüzde yirmi beşini bulalım. yirmi beş T L'lik neyimiz var? Bir katkımız var. Ne kadar yatırıyordum? yüz lira yatırıyordum. yirmi beş T L katkıyla totalde yüz yirmi beş T L'lik bir para geçecek elimize. Peki ne kadar süreyle yatıracağım bunu? Ee, ifade olarak on yıl boyunca, bir yılda on iki ay var. on iki çarpı ondan direkt yüz yirmi ay boyunca ben ne yapacağım? yüz yirmi beş T L yatıracağım. O zaman yüz yirmi çarpı ne diyeceğim? yüz yirmi beş bu on yılın sonunda elime geçecek parayı ifade eder. on iki bin beş yüz, on beş bin olarak ifadeyi nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum birinci sorumuzdan. İkinci sorumuza geldim. Yukarıdaki tabloda bir ailenin aylık giderleri verilmiştir. Bu ailenin bütçesinde aylık dört yüz T L birikim yapabilmesi için gelirinin kaç lira olması gerekir? Önce şu tutarları bir ne yapalım? Şurada bir toplayalım şöyle. Şurası sıfır, beş, on, altı, sekiz, on iki, on yedi, on dokuz, yirmi. Yani iki bin lira benim neyim var? Giderim var. Paramın birikmesi için gelirimin gideriminden daha fazla olması gerekiyor. Kaç lira fazla olması gerekiyor? Birikim yapmak. dört yüz T L'lik bir birikim yapmam gerekiyor. O zaman elime benim iki bin dört yüz liralık bir para geçmesi gerekiyor. Gelirin kaç T L olması gerekir diyor. iki bin dört yüz cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Üçüncü sorumuza geldim. otuz dairelik bir apartmanın aylık ortak giderleri verilmiş. Buna göre her bir dairenin ödemesi gereken aidat ne kadardır? Önce şu otuz daire bir dursun şurada. Giderleri bir toplayalım. iki bin, iki bin üç yüz, iki bin altı yüz yirmi, seksen daha iki bin yedi yüz T L'lik ne var? Bir gider var. Peki bu gideri ben kime paylaştıracağım? Direkt otuz tane daireye paylaştıracağım. iki bin yedi yüzü otuza böldüm. Sıfırları attım. iki yüz yetmiş bölü üçten daire başı doksan T L neyimiz vardır? Giderimiz vardır diyebiliriz. Cevabımız C şıkkındadır. Dördüncü soruya geldim. Ankara'dan Eskişehir'e otomobil yolculuğunun maliyeti direkt yüz elli T L'dir. Otomobille direkt yüz elli T L'lik bir para harcıyormuşum. Tren bileti fiyatları tam bilet kırk T L, öğrenci bileti otuz T L'dir. Buna göre anne, baba ve dört öğrenci, dört çocuktan oluşan altı kişilik aile Ankara'dan Eskişehir'e otomobil ile seyahat ederse kaç T L tasarruf etmiş olur? Şimdi bakıyorum ilk önce tam bilet, anne ve baba tam bilet alacak. Yani kırk T L'lik, kırk çarpı ikiden seksen T L'lik bir tam bilet ücreti var. Öğrenci bileti otuz T L'ymiş. otuz çarpı dört tane öğrencim var. dört çocuk. yüz yirmi T L'lik bir harcama yapar. yüz yirmi ile sekseni topladım. iki yüz T L'lik bir ne var? Gider var. Oysa ben bu işi ne kadara? yüz elli T L'ye halledebiliyorum. O zaman iki yüzden yüz elliyi çıkarırsam elli T L'lik neyimiz vardır? Bir tasarrufumuz vardır. Cevabımız C şıkkındadır diyebiliriz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Aşağıdaki tabloda bir mağazada satılan ürünlere taksitli fiyatlarına uygun vade farkları, yani iki ay, dört ay ve altı aylık çeşitli vadeler var. Peşin fiyatı iki bin T L olan bu bir ürünü dört eşit taksitle alan bir kişinin aylık ödemesi gereken tutar ne kadardır? Önce herhangi bir vade farkının uygulanmadığı değeri bulalım. Ayrıca dört taksitle aldığı için yüzde dörtlük ne yapacağız? Bir vade farkını üzerine ekleyeceğiz. Önce iki bini ne yapalım? Direkt dörde bölelim. iki bin bölü dörtten vade farkı uygulanmasaydı beş yüz T L ödeyecekti. Ama yüzde dört vade farkı var. iki binin ne yapalım? Bir yüzde dördünü bulalım. Hemen şunları attım. Ne kadar? Toplamda seksen T L'lik bir tutar var. Fakat bunu dört ay ödeyeceğim için sekseni de dörde böldüm. yirmi T L her ay ne var? Fark var. Şimdi her ay uygulanacak fark. Normalde beş yüz lira ödeyecektim. Vade farksız. yirmi lirada vade farkı olduğu için ödeyeceğim tutar ne kadardır? beş yüz yirmi T L'dir diyebilirsiniz. Hocam şöyle yapsaydık olmaz mıydı? iki binin direkt yüzde dördünü bulsaydık, daha sonra bulduğumuz tutarı dörde bölseydik o da olurdu. İkisi de çözümdür. Altıncı sorumuza geldim. Bir banka yüz bin T L ve üzerinde kredi çeken müşterilerin kredi tutarının yüzde ikisi kadar dosya masrafı almaktadır. yüz bin liranın üzerinde yüzde ikilik bir dosya masrafı varmış. Bu bankadan bir yıllığına iki yüz kırk bin lira kredi çeken bir kişi bir aylık ödemesi ne kadardır? Önce herhangi bir dosya masrafı yansıtılmadan bir ödeyeceği meblağ bulalım. iki yüz kırk bini ne yapıyorum? Direkt on ikiye bölüyorum. yirmi bin lira dosya masrafsız ödeyeceği tutar. Buna ne kadarlık bir dosya masrafı var? iki, yüzde ikilik bir dosya masrafı var. yirmi binin ne yapalım? Direkt yüzde ikisini bulalım. iki bölü yüz. Şunları attım. Direkt değer olarak dört yüz T L'de ne geldi? Dosya masrafı geldi. E buna göre ödeyeceği mas-, e, para yirmi binle direkt dört yüzü toplarsanız yirmi bin dört yüz olarak ifadeyi nerede? Direkt bakıyorum hemen. Şurayı sıfırı fazla yazdım bakarken.
yirmi bin dört yüz liralık direkt parayı direkt nerede? D şıkkında ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz altıncı sorumuzda. Geldim yedinci sorumuza. Ne diyor? K D V'siz satış fiyatı üç bin T L olan cep telefonu yüzde on beş dahil K D V'li fiyatı kaç T L'dir? Şimdi önce üç binin ne yapalım? yüzde on beşini bulalım. on beş bölü yüz olarak yazdım. Şunları attım. otuz çarpı on beşten dört yüz elli T L ne geldi? K D V geldi. E, telefonum üç bin liraydı. üç binin üzerine K D V'yi eklediğinizde dört yüz elliyi üç bin dört yüz elli T L olur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. sekizinci soruya geldim. Bir G S M şirketi son ödeme tarihi geçen her fatura için ilk ay yüzde beş, sonraki her ay için de bu faturanın üzerine aylık yüzde bir gecikme bedeli almaktadır. Alsın. dört yüz liralık cep telefonu faturası son ödeme tarihinden dört ay sonra. O zaman birinci ay için direkt değer olarak hemen baktığım şuradaki D bilgilere göre yüzde beş, iki, üç ve dördüncü ay içinde direkt yüzde birlik bir gecikme faizi ödeyeceğim. Soru bunu söylüyor bana. Buna göre toplam fatura bedeline kaç para gecikme bedeli ödenir şeklinde bir soru sormuş. Önce dört yüzün ne yapalım? Bir yüzde beşini bulalım. Şunları attım. dört çarpı beşten yirmi liralık bu birinci ay için. Daha sonraki aylar için hepsine ne kadar ödeyeceğim? Direkt, e, üzerinden, bu fatura üzerinden yüzde bir aylık gecikme bedeli ödeyeceğim. Diğerlerine de bakalım. dört yüz liranın hemen ne yapalım? yüzde birini bulalım. bir bölü yüzü de nedir değerli arkadaşlar? dört T L'dir. Fakat dört T L'yi ikinci, üçüncü ve dördüncü aylar ödeyeceği için dört çarpı üçten on iki T L'lik de buradan bir gecikme bedeli geldi. Total yirmi birinci ifadeden on ikide ikinci ifadeden toplamda otuz iki T L'lik ne yapar? Bir gecikme bedeli öder diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Dokuzuncu sorumuza geldim. Aylık elektrik faturası yüz kırk lira olan bir aile enerji tasarrufu sonunda faturanın yüz beş T L olmasını sağlamıştır. Buna göre enerji tasarrufundaki kazanç yüzde kaçtır? Şimdi önce yüz kırktan bir yüz beşi çıkarayım. Ne kadar tasarruf ettim? otuz beş T L'lik bir tasarruf ettim. İster şöyle yaparsın, yüz kırkta otuz beş ise yüzde kaçtır veya otuz beşi kazanç bedelini direkt ne yaparsın? yüz kırka bölerek yaparsın. İki yöntemi de göstermiştim geçtiğimiz sorularda. otuz beş ile yüzde kırk, yüz kırk değer olarak bire dörtlük bir orandır. bir bölü dört olarak yazdım. Bunu yüze genişlettiğimizde yirmi beş ile genişletirsem oranım ne geldi? yirmi beş bölü yüz veya yüzde yirmi beşlik bir oran olarak cevabı C şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz dokuzuncu sorumuzda.
onuncu sorumuza geldim. Ne diyor? Zeynep Hanım her ay gelirinin dört bin T L'sinin beş bölü sekizini aylık giderlere, geriye kalanın bir bölü üçünü de biriktiriyormuş. Buna göre kaç ayda değeri iki bin beş yüz lira olan bir tatil için gerekli parayı biriktirir diyor. Şimdi bak, önce şu dört binin bir beş bölü sekizini bulalım. Bunu bir aylık giderlere harcayalım. dört bini sekize böldüm beş yüz çarpı beşten iki bin beş yüz, bu ne? Aylık gider. Şimdi bunu harcadım. Geriye kalan paranın diyor dört binden iki bin beş yüzü çıkarttım. Ne kaldı? bin beş yüz lira kaldı. Bunun bir bölü üçü, bin beş yüzün ne yapıyorum? bir bölü üçü direkt biriktiriyormuşum. bin beş yüz bölü üçten beş yüz ne vardır? Birikim vardır. Peki bu beş yüz liralık birikim için iki bin beş yüz liralık bir tatile gitmeyi düşünüyorum. O zaman iki bin beş yüzü elde edebilmem için ben beş yüz T L'lik birikimi kaç ay boyunca yapmam gerekiyor? beş ay boyunca yapmam gerekiyor. Yani iki bin beş yüzü beş yüze bölersen beş ay beş yüz T L biriktirirsen istediğin tatile ne yaparsın? Gidersin diyoruz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Cep telefonu faturaları kullanım tutarının yüzde yirmi beşi kadar Ö T V ve yüzde on beşi kadar K D V eklenerek hesaplanmaktadır. Bak iki tane yüzdelik var. yüzde yirmi beş artı yüzde on beş değer olarak yüzde kırka geldi. Yani yüzde kırklık bir tutar artışı yapacağım. Buna göre fatura tutarı bak şu yüzde yirmi beşte yüzde on beş eklenmiş o zaman. iki yüz on T L olan bir kişinin ödeyeceği toplam vergi kaç T L'dir? Hemen bakalım. Önce faturanın ana tutarını bir bulalım. X lira olsun. Buna yüzde kırk vergiyi ekleyelim. yüzde kırkı ekledim. Fatura tutarım ne kadar oldu? iki yüz on T L. yirmi ile sadeleştirdim. ikiye beş olarak yazdım. X artı iki x bölü beş değer olarak ne geldi? iki yüz on. Paydalarım eşit değil. beş ile payda eşit diyorum. beş x artı iki x'ten yedi x bölü beş ne eşit oldu? iki yüz on. İfade yedi otuz katı. Şuraya otuz, şuraya bir yazdım. bir ile x'i çarptım x, beş ile otuzu çarptım yüz elli. Bu kim? Fatura bedeli. Yani vergisiz fatura bedeli. Benim gerçek faturam, ödediğim faturam ne kadar? iki yüz on T L. O zaman iki yüz on T L'den yüz elli lira gerçek fatura bedelini çıkarırsam altmış liralık neyi bulurum? Vergiyi bulurum. E zaten ödediği toplam vergi tutarı ne kadardır diyor. altmış T L'dir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz on birinci sorumuzda.
on ikinci sorumuza geldim. Yıllık enflasyonun yüzde yirmi olduğu bir ülkede memur maaşlarına <coughs> affedersiniz yüzde kırk dört zam yapılmıştır. Şimdi enflasyon demek paranın değer kaybı demek. Yani senenin başında senin eğer yüzdelik üzerinden yorum yapıyorum, yüz liran varsa bunun yirmi lirası kayboluyormuş. O zaman senenin sonunda senin paranın değerinin korunabilmesi için yüz yirmi liralık bir para olması gerekiyor elinde. Oysa demiş ki devlet baba düşünmüş, memur maaşlarına demiş yüzde kırk dört zam yapıldı. Yani yüz liralık bir para varken buna kırk dört liralık bir zam yaptığında yüz kırk dört liralık bir para geçecek. Alım gücünün daha üzerinde bak. Normalde yüz yirmi lira olması gerekiyor. yirmi dört liralık daha fazla alım gücün var. O zaman alım gücün artar. Bak zaten soruda memurun alım gücü yüzde kaç artmıştır diye soruyor. O zaman yüz kırk dörtten yirmiyi çıkarırsam yirmi dört T L'lik ne var? Bir fazlalık var. Elinde olman gereken para ne kadar? yüz yirmi lira. O zaman olması gereken para yüz yirmi liralık bir parada, olması gereken parada yirmi dört liralık bir fazlalık varsa yüzde kaç fazlalık vardır diyorum. Bakıyorum çarpı beş katı. Bakıyorum bu da çarpı beş olması gerekiyor. X değer olarak yüzde yirmilik ne vardır? Fazladan bir alım gücü yüzdesi vardır diyorum. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. Bilinçli tüketim